Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte 4x4 ATV Fighter oynuyoruz. Evet, oynuyoruz. Şöyle gidelim. Bye. <clears throat> Siktir, checkpoint'i kaçırdık arkadaşlar. Böyle alalım geri vitesi, bas gazı bas gazı. Oyun idare eder, güzel yani. Pek offroad oyununa benzemiyor. 4x4 oyunlarına falan. Hop gel geri. Şöyle. D tak yardır. Tak. Ananı sikeyim. Arkadaşlar bugün ikinci videom bu. Biraz yorgunum. Yardır yardır, çık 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 çık. Koş. Ya ne alaka ya? Bir tane daha çekeceğim arkadaşlar bundan sonra. O ne olur belli olmaz. O da 4x4 olabilir arkadaşlar, belli olmaz. <clears throat> 7 elmasımız oldu arkadaşlar burada. Hop. Hop. Elmas kaçırma. Checkpoint'i kaçırma. <clears throat> Sesim biraz az geliyor arkadaşlar. Ses konuşmak zorundayım. Kuzenim uyuyor çünkü. Yanımda hatta. Yanımda dedim karşımda ama konuşurum derken asiktir zaman doluyor. Ananı sikim seni ya. Tak geri vitese. Şu amcık şey çok bekletiyor. Hop geç şöyle aşağıdan. 4x4. Bas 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 bas. Hop. Şöyle basalım gazı. Şöyle gelelim ve kazandık. Şöyle biraz daha çekelim. Birkaç level daha. Bitiririz sonra videoyu. Kaç level olduk ki? Bir tane daha ATV alırız.
Gerçi zaman yetmez bir tane daha ATV almaya. Ama ya neyse, bırak checkpoint. Önemli değil. Şimdi biraz turlayalım şuralarda. Altımızda 4x4 ATV var. Hop. Biraz sorunlu gidiyoruz arkadaşlar. Yollar biraz bozuk. Böyle videoyu sonlandırırız zaten birazdan. Bir 4-5 dakika olsun. Videoyu bitiririz arkadaşlar. Kısa olacak arkadaşlar çünkü dediğim gibi çok yorgunum ve akşama bir daha gideceğim, bir nereye çıkacağım? Şehir dışına çıkacağım yine. Böyle gidelim menüye. Giyinmem lazım onun için arkadaşlar. Bir de videoyu atacağım. Çünkü bir tane daha video sığdırmam lazım arkadaşlar. Uzun zamandır video atamıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir göstereyim. Şunu silelim. Yok, silmeyelim. Dursun. Şuradan kış oyunu arkadaşlar. 4x4 böyle bir oyun. Arayalım. 4x4 indirmem ben bir daha. Modifiye oyununu indirelim arkadaşlar. Şunu yapalım. Karma yapmayacağım arkadaşlar bu videoyu. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Bari inince arkadaşlar yeni bir video çekeriz. Ben karma yaparım diyecektim de. Olsun artık, bu videoyu da burada bitirelim. Videoyu beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız yine like atın. Kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Bay bay.